Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Deprem öncesi ve deprem sonrası olmak üzere özellikle sağlık hizmetleri yönünden geri olan Kahramanmaraş'ta on iki Şubat iki bin yirmi beş Kurtuluş Günü'nde Sayın Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu tarafından dört yüz yataklı Kahramanmaraş Devlet Hastanesi, yüz yirmi yataklı Türkoğlu Devlet Hastanesi'nin açılışı yapılmıştır. Açılıştan yaklaşık on beş gün geçmesine rağmen dün yaptığım incelemelerde yüz yirmi yataklı Türkoğlu Devlet Hastanesi'nin henüz tamamen kapalı halde olduğu, hizmet vermediği, dört yüz yataklı Kahramanmaraş Devlet Hastanesi ise sadece belirli polikliniklerin açık, yataklı kısmının yüzde doksan beşinin halen kapalı olduğu haldedir. Vatandaşlarımız eski Yörük Selim Hastanesi'nde alt alta üst üste hizmet almaya devam etmektedir. Açıldığı söylenen Türkoğlu, Kahramanmaraş ve Nurhak Devlet Hastanelerinde personel dağıtım cetveline uygun yeni atamalar bakanlık tarafından yapılmamıştır. İl içinde yapılan görevlendirmelerle zaten yetersiz olan personellerle geçici çözümler çözüm değildir.